Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Acem'de Pers devletini kurmayı göreceğiz. İsterseniz şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk yapmanızı istediğim şey estate'lerinize girmeniz. Çünkü bunu bazen oyunun diğer evrelerinde unutuyorsunuz. O yüzden hızlıca estate'lerinizi ayarlamak için ilk başta her zaman diyeti alıyoruz. İlk diyette bize Dhimmi'ye en kolay hangisiyse onu seçin. Dhimmi'ye 2 privilege vermek çok kolay. Daha sonra derhal Seize Land yapacaksınız ki bu da Crown Land'inizi arttıracak. Hemen estate'lere ne vereceğinize bakalım. Amirslere vereceğiniz şey şurada Strong Duchies var. Bu hem 2 relation daha fazla almamızı sağlayacak, hem de vasallarımıza %10 Liberty Desire verecek. Bu çok önemli çünkü göreceksiniz az sonra bir mission'ımız için bu gerekli. Onun dışında tabii ki de her zaman monopolileri veriyoruz. Şu an onun dışında vermeniz gereken bir şey olduğunu görmüyorum. Eğer verirseniz şunu da verebilirsiniz. Ben vermeyi tercih ediyorum ama sizin tercihiniz tabii ki de. Dhimmi'ye vereceğimiz bu ikisini de verin. Hiç sorun yok. Onun dışında monopolileri her zaman veriyoruz. Bunu unutmayın. Monopolileri neden verdiğimizi soruyor olabilirsiniz. Hem ekstra cash veriyor hem de size her 10 senede bir merkantilizm veriyor. Bakın. Şu an iki tane iki merkantilizm buradan, iki tane buradan. Bir de burada yok. Tamam. Şu anda 4 tane merkantilizm için monopoli verdik. Bu 4 monopoliden her 10 sene boyunca 4 merkantilizm kazanacağız. Bu şekilde oyunun ortasına ve sonlarına doğru merkantilizmimizi 100'e çok yakın yapacağız. Bu ileride çok işinize yarayacak. Göreceksiniz. Onun dışında bu arada monopoliler bir DLC ile geliyor. Yoksa vermenize gerek yok. Hani çok şart değil ama DLC varsa Emperor DLC olması lazımdı. Vermenizi tavsiye ediyorum. Biraz ticaretten ve ekonomiden bahsedecek olursak İran bölgesi çok zengin. Gerçekten çok zengin. Zaten Pers ticaret merkezi şöyle Avrupa'ya giden paranın ana kaynağı. Zaten eğer bir multiplayer'de oynarsanız burada güzel bir oyuncu varsa parayı burada tutuyor ve şuraya genel olarak para akmasını engelliyor. Yani Pers gerçekten oyundaki en önemli ticaret merkezlerinden bir tanesi. O yüzden biz bunu zaten çok kısa bir sürede domine edeceğiz. Göreceksiniz. İkinci bir merchant'ınız boşta. Bunu hemen yollayabilirsiniz. Collect yapabilirsiniz Persia'dan. Bu gelirinizi çok az daha arttıracaktır. Zaten gördüğünüz üzere şu goods produced, yani toprakta üretilen şeyin değeri 4 duka. Görüyorsunuz. Ve bu her yerde arkadaşlar. Yani Persia bölgesi çok zengin. Şu an mesela Anadolu'ya baktığınız zaman gördüğünüz gibi ucuz şeyler. Şu bölge çok değerli. Ama burası full dolu. Onun dışında işte Suriye, Mısır'a baktığınız zaman göreceksiniz farkı. Bunlar çok zengin yerler olduğu için zaten Persia Trade'ini bunlar çok besliyor ve ekonomide hiç sorun yaşamayacaksınız. Şimdi Müslüman devletlere özel bu 3 seçeneği biliyorsunuz zaten. Buradan benim tavsiyem Core Creation'ı almanız. Çünkü çok fazla toprak alacağız. İsteyenler, zorlananlar vasallarını işte integrate etmekte, Liberty Desire'larını indirmekte bunu da seçebilir ama hiç gerek olduğunu ben düşünmüyorum. Ya her zaman bunu seçin diyebilirim size. Şimdi arkadaşlar Pers bölgesinin dininden bahsedecek olursak şu anda gördüğünüz gibi tüm bölge Şia. Ama biz buna rağmen Sünni bir devletiz. Şimdi Şialık oyunda biraz daha iyi aslında. Çünkü size %10 shock damage veriyor. Bu çok önemli. O yüzden bunu almak için biz de Şia olacağız. Oyunun başında direkt zaten olamıyorsunuz. Daha önce böyle bir opsiyon vardı ama onun için yapmanız gereken şöyle herhangi bir yere misyoner yollayacaksınız. Ve ekonomiden misyoneri sıfırlayacaksınız. Bizim tek amacımız o yolladığımız yerde Şiaların isyan etmesi. Ki isyan ettikten sonra isyanlarını kabul edip ülkeyi Şia yapacağız. İlk başta yapmamanız zaten önemli çünkü Osmanlı'yla ally olmamız lazım. Osmanlı'ya ally olmak için de aynı mezhepten olmamız gerek. Hızlıca kimleri ally alabileceğinizden bahsetmeden önce hemen rival'larınızı göstereyim. Zaten 3 seçeneğiniz oluyor genelde. Bunları hemen üçünü de seçebilirsiniz çünkü üçü de ilerleyeceğimiz yönde. Ally'larınızdan bahsedecek olursak kesinlikle almanızı tavsiye ettiğim Özbek, Timur Savaşı'nda size yardım edebilir. Özbek'i aldıktan sonra alabileceğiniz bir sürü devlet var. Tamamen sizin seçeneğiniz. Nogay'ı da alabilirsiniz, Akkoyunlu'yu da alabilirsiniz, Karamanoğulları'nı da alabilirsiniz. Tamamen size bırakıyorum. Ben bu oyunda Akkoyunlu'yu alacağım. Çünkü bu bölgede Karakoyunlu'yla olan savaşımızda yardım edeceği için. İki tane ally almanız yeter ama istiyorsanız dediğim gibi hani Nogay'ı da alabilirsiniz. Hatta alalım bu şeyde. Yani tamamen size bırakıyorum. Şimdi şöyle. İlk mission'ı şuradaki mission tree'ye baktığımız zaman şu mission'ı almak çok kolay. Çünkü yapmamız gereken tek şey vasallarımızın Liberty Desire'ını birini aşağısına indirmek ki göreceksiniz çok kolay. Bir de Timur'a insult yollamak. Bunları yaptıktan sonra 60 mil power ve 10 prestige ve şu bölgede bir sürü claim alıyoruz bedava. Bunu kesinlikle değerlendireceğiz. Onun dışında aşağı indiğimizde gördüğünüz gibi işte Fars bölgesini ele geçirdiğimizde bize 400 dukat ve daha da fazla claim verecek. Burayı da aldıktan sonra arkadaşlar bize 15 senelik land attrition ve 100 admin point verecek. Bunlar gerçekten çok önemli şeyler. Bu zaten klasik mission tree her ülkede olan.
Şu Prepare for the War. Burada manpower'ın %60, ordunuzun tamamen Fort Smith'te ve bir tane generalinizin olması. Bunu da göreceksiniz. Bunu da yapacağız savaş başlamadan önce. Bu da bize 5 moral, 10 moral toparlama ve bir sürü claim verecek. Yani gördüğünüz gibi sadece görev ağacıyla bile bütün Timur ve vasallarında claim'imiz olacak. Onun dışında iki tane stability bastığımız zaman, ki buna da özen göstereceğiz, Transoxiana bölgesinde bir sürü claim alacağız. Şuraya baktığınız zaman arkadaşlar, burası da size Mughal'ı kurmak için şey veriyor. Bu da Timur'daki Mission Tree ile aynı. Buraya şu anda fokuslanmayacağız. Zaten 40.000 kişilik ordu istiyor. Burayı aldıktan sonra ona ancak ulaşabiliriz. Mission Tree ile ilgili söyleyeceğim şey şu. Bu Mission Tree size bayağı bir claim veriyor. Bunu kesinlikle değerlendirmeniz lazım. O yüzden Persia'yı kurma seçeneğine sahip olsanız bile, ki bunu çok yakında olacağız, basmayın. Mission Tree'yi bitirin, öyle basın. Çünkü çok fazla size permanent claim sağlıyor. O yüzden benim kesinlikle tavsiyemdir. Önce bu mission'ları bitirin, ondan sonra Persia'yı kurun. Şimdi arkadaşlar, gördüğünüz üzere Timur'a bir insult ve vasallarımızla bir kere evlendikten sonra zaten mission'ı alıyor isiniz. Bu mission dediğim gibi çok kolaydı. Şimdi bu mission'dan sonra şunu belirtmek istiyorum. Timur'un kralı öldükten sonra kralına özel olan vasallarındaki Liberty Desire'ı indirme şeyi gidiyor. Ve veliahtında bu olmadığı için %90 ihtimalle bütün vasalları birleşip Timur'a savaş açıyor. Çünkü AI bununla nasıl mücadele edeceğini bilmiyor. İki seçeneğiniz var. Eğer hızlı bir şekilde Persia'yı kurmak istiyorsanız daha vasalları savaş açmadan direkt savaş açabilirsiniz. Ama her senaryoda bu kralın ölmesini bekleyin. Çünkü kral öldüğü zaman zaten hepsi disloyal olacak. Siz savaş açsanız bile onlar ordularını yollamayacak. Ama siz yeni bir oyuncuysanız, zorlanmak istemiyorsanız kralı öldükten sonra bırakın önce bunlar savaş açsın. Onlar savaştayken siz de saldırabilirsiniz. Sizin seçeneğiniz. Biz burada onlar savaş açmadan direkt savaş açacağız. Dediğim gibi size bırakıyorum. Şu an kralın ölmesini bekliyorum. Bu arada bu süre içinde şuradaki ülkeye claim almayı unutmayın. Şuradaki 3 ülkeyi de yiyeceğiz. Arkadaşlar, bu arada Osmanlı ile ilişki geliştirmeyi unutmayın. Şu an sizinle ally olmuyor olabilir ama azıcık ilişki geliştirdikten sonra önce evleneceğiz, sonra ally olacağız. Çok kısa sürecek, emin olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, gördüğünüz üzere yıl 1447 ve Timur'un lideri hala yaşıyor. Bu çok çok az rastlayacağınız bir şey. Genelde 1445-1446 gibi ölüyor. Ve Timur savaşa girdi.
Bu yaşanabilir. Savaştayken zaten vasalları isyan edemiyor. O yüzden burada size tavsiyem beklememek adına şurada Muşaşa var. Muşaşa'ya saldırmanızı tavsiye ediyorum. Zaten vasalınızın claim'i ile bütün toprakları direkt alabileceksiniz. Oyunun başında da saldırabilirik. Neden saldırmadık diye sorarsanız. Şimdi şuradaki görev arkadaşlar gördüğünüz üzere manpower'ımızın %60 olmasını, force limitinin %100 olmasını istiyor. Savaşa girseydik eğer manpower'ımız düşecekti ve şu görevi alıp bir sürü claim'i kazanamayacaktık. O yüzden bunu beklettim. Şu an bütün gereksinimleri sağlıyorum. Bu arada Free Company'yi de almayı unutmayın. 6000 asker. Onun dışında bir tane general alacağız. Şöyle aldık. Görevi basacağız. Şu an gördüğünüz üzere komple şu Timur'un batı kısmı, tüm Fars, hatta Sirhind bölgesinde bile claimlerimiz var. Ve daha hiçbir şey yapmadık. Şimdi dediğim gibi hızlıca şu ülkeye saldıracağım Muşaşa'ya. Dediğim gibi böyle beklemenizi gerektirecek bir şey varsa hemen savaş açıp boş zamanı değerlendirebilirsiniz. Çünkü bütün toprakları zaten buradaki vasalımıza vereceğiz. Hemen ordumuzu koyalım. Bu şey çok kolay olacak savaş. Genelde zaten Muşaşa hiçbir şekilde ally almıyor. Bazen bir tane Arap ülkelerinden birini alabilir ama hiç sorun değil. Şöyle ordumuzu da getirdik. Savaş açabiliriz zaten. Buradan vasalları da işgal moduna alalım. Dediğim gibi bu arada claim almayı unutmayın. Bir tanesinden aldım. Şu an ikincisinden de alıyorum. Diğerinden de alacağım. Çünkü bunları da Timur'dan sonra savaş açacağımız devletler. Onun dışında Osmanlı ile ilişki geçirip Osmanlı'ya da müttefik oldum arkadaşlar. Onu da unutmayın. Ve arkadaşlar event geldi. Death of Shakru'nun ölüm eventi. Bu Timur'un vasallarını şimdi çıldırtacak. Liberty Desire'larını arttıracak. Ve büyük ihtimalle savaştan sonra da hepsi isyan edecekler. Biz de o sırada zaten bu savaşı bitirmiş olacağız. Şimdi zaten az sonra göreceksiniz. Şu an bir ayın geçmesini bekleyelim. Hatta bir ay geçmeden şu an görüyorsunuz hepsi %50'nin üstünde. Hatta transaksiyonu %100. Savaş bittikten sonra zaten büyük ihtimalle birbirlerine ally alıp isyan edecekler. Hani marş, Khorasan'ı marş yapmış, o bile isyan ediyor. Öyle düşünün. Çok basit olacak. Şu an savaşı bitirmesini bekliyoruz. Ve evet arkadaşlar, dediğim gibi savaş çok kolaydı. Bütün toprakları vasalınıza vermeyi unutmayın. Çünkü biz zaten bir sürü toprak alacağımız için koalisyon yemek istemiyoruz. Toprakları vasalımıza verdikten sonra parasını alın. Şimdi ben direkt Timur'a saldıracağım. Şunu diyebilirsiniz, vasalları savaş açmadı. Önemli değil. Liberty Desire'ları yüksek olduğu için ki bakın burada Support Independence bile yapabiliyoruz.
Liberty Desire'ların hepsinin yüksek olduğu için zaten savaştan sonra direkt Timur'a savaş açacaklar. Veya Timur savaştayken hiçbirisi yardım etmeyecek zaten. Ki biz de bunun avantajını kullanarak Timur'a savaş açacağız ve sadece Timur'la savaşıp direkt savaşı kazanacağız ve bizim için gerekli olan toprakları alacağız. Şimdi gördüğünüz gibi Timur'un sınırına askerlerimizi yolladık. Savaş açacağız. Jaunpur geleceği için arkadaşlar Özbek'i çağıracağım. Şimdi sayı olarak neredeyse iki katımız fazla olduklarına bakmayın. Biz sadece Timur'la savaşacağız. Vasallarıyla savaşmayacağız. O yüzden hiç sorun yok. Savaş sebebi olarak da size yakın kale olmayan bir toprak seçin. Ben burada Rafsanjan'ı seçeceğim. Çünkü hem sınırımızda hem de kale yok. Şöyle savaşı açabiliriz. Dediğim gibi savaş kolay olacak. Görüyorsunuz mesela Fars ordusu burada ama ordusunu yollamayacak bizimle savaşmaya. Ve evet arkadaşlar. Şimdi savaş biraz uzun sürebilir. Gördüğünüz gibi 1454'e kadar sürdü. Ama bunun sebebi <laughs> yani Timur'un Jaunpur'u ele alması ve Jaunpur da zaten Hindistan'daki en güçlü devletlerden bir tanesi. Bu çok sık yaşanmaz. Yani şu an yaşadığımız en zor senaryoydu. Onu da yendik. Çok kolay bir şekilde yenebiliyorsunuz. Zaten sizin ordunuz Timur'un ordusundan daha güçlü. Onun dışında ben Military Advisor aldım, Morale of Armies. Bunu da alabilirsiniz. Bu arada eventle yarı fiyatına da diplomatik geldi. Yarı fiyat her şekilde alın zaten. Onu hiç kaçırmayın. Dediğim gibi savaş bir tık uzun sürdü. Savaş skorumun düşük olduğuna bakmayın. Neredeyse Timur'un hepsini işgal ettik. Burada savaşı bitireceğim. Savaş skorunun düşük olmasının sebebi vasallarına hiç girmemem. Gördüğünüz gibi hepsinin ordusu full. Hiçbirisi katılmadı savaşa. Özbek vardı. Onu zaten savaştan çıkarttılar. Şimdi bu savaştan ne alacaksınız? Bu savaştan almanız gereken iki önemli toprak var. Yaz ve Kerman. Ben ekstra iki toprak daha alıyorum. Bu toprağı da kale olduğu için bu toprağı da bu savaş skorumun yettiği için alabiliyorum. Bu savaştan almanızı istediğim tek iki province şu ikisi. Onun dışında dediğim gibi alabiliyorsanız daha fazla alın. Ben şu an bu kadar alıyorum. Savaşı uzatmak da istemiyorum daha fazla. Savaş şöyle bitiriyorum. Şimdi zaten bu savaştan sonra büyük ihtimalle Timur'un vasalları kesinlikle saldıracak. Çünkü çok çok daha güçsüzleşti. Şimdi bizim yapacağımız tek şey şu bölgeyi gördüğünüz gibi buradaki devletlere işlerini bitirmek. Şimdi arkadaşlar projeyi kurmak için zaten şu toprağı almamız gerekiyordu. Biz bu toprağı almak için savaş açacağız ama gördüğünüz gibi iki tane güçlü ally'ı var. Şimdi burada yapabileceğiniz farklı farklı opsiyonlar yine var. Ama ben burada size şunu göstereceğim. Karakoyunlu'yla savaşmayı. Karakoyunlu'yla bazılarınız savaşmak istemeyebilir. Çünkü şu an başlangıçta sizden daha güçlüler, daha büyükler.
Ama gerçekten dağlarda onları çok kolay bir şekilde püskürteceğiz. Göreceksiniz. Şimdi ordumu direkt sınıra getiriyorum. Bu arada sınırdan uzaklaştırdım bilerek çünkü AI sınırda ordu gördüğü zaman size saldırma ihtimali drill durduruyor eğitimi. O yüzden şimdi uzaklaştırdım. Gördüğünüz gibi morali 0. Şöyle sınıra geldim. Bu arada gördüğünüz gibi Timur'un vasalları savaş ilan etmişler. Bizim savaş bittikten sonra. Şöyle sınıra geldim. Direkt savaş açacağım. Karakoyunlu'ya bakın. Güçlü ally'ları varmış. Şimdi Karakoyunlu'nun ally'ı Şirvan. Şirvan zaten otomatikman savaşa geldiği için onları çağıracağım. Şirvan'ın da ally'ı Karakoyunlu olduğu için onu da co-belligerent yapacağım. Bir şey almak istediğimizden değil. Sadece çağırdığımızda hiçbir şey kaybetmemiş oluyoruz. Şöyle savaşı açıyorum. Hemen stack wipe atacağım ordusuna. Gördüğünüz gibi direkt stack wipe'ı attık. Daha sonra carpet siege yapabilirsiniz. Burada bir kale var. O yüzden karşıya geçemiyorsunuz. Şöyle hızlıca şurayı bir işgal edelim. Bu savaş çok kolay olmayacak. Ama Timur Savaşı'ndan bence çok daha kolay olacak. O yüzden çok da dert yapmanızı tavsiye etmiyorum. Elinizden geldiğince şu dağda vurmaya çalışın. Ya kesinlikle orayı işgal edecekler. Başka yolu yok yani. Şöyle burada 4K bırakalım. Kalan orduyla. Bu arada vasallarınızı da supportive yapmayı unutmayın. Onların ordusuyla birleşin. Şöyle hemen o dağda Karakoyunlu ordusunu vuracağız. Buraya bu arada neden 4K bıraktın dersen siege bitmesin. 4K neden bıraktın dersen şurada 1K 1K basacak. Adamımıza saldırmasını istemiyoruz. Şöyle hemen dağda vuralım. Görüyorsun AI zaten sürekli sizi işgal etmeye çalışacak. O yüzden burada sürekli onu yenebilirsiniz. Sayılarının fazla olmasının hiçbir önemi yok. Dağ olduğu için ve sizin askerleriniz daha kaliteli olduğu için her türlü kazanacaksınız savaşı. Gördüğünüz gibi şurada da bir stack wipe atacağız 4K herhalde. Ha, kaçtı. Yakaladık burada. Eğer stack wipe atacaksanız siz de dağa gidebilirsiniz. Sorun yok. Stack wipe değildi ama yine o savaş skoru aldık. Bakın hatta burada Noga'yı çağırabiliyormuşuz savaşa. Çağıralım. Dediğim gibi ally'larınız geliyorsa zaten hiç kaçırmayın. Dediğim gibi arkadaşlar yani bu savaşta yapacağınız gereken çok ekstrem bir şey yok. Adamlar dağa geldiği zaman vurmak. Bir şu kalede bir de şu kalede vuracaksınız. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere savaş şu an savaşı bitireceğim. Şimdi şöyle güzel bir şey oldu. Timur'un Juan Purela'yı alması Vasallarının benden önce savaş açmaması Timur'la yapacağın savaşın en zor şekliydi ve çok basit bir şekilde kazandım. İyi ki böyle denk geldi. Onun dışında Karakoyunlu'yla olan savaş da yani sadece şu toprağı almak için Karakoyunlu'yla savaştık. Yani bu da genel olarak olmaz. Şu devlet gidip Karakoyunlu'yu yani %50 ally alır. Veya şuradakilerden bir tanesi alıyor ama gitti bu aldı. İkisinde böyle tesadüf olması güzel. Çünkü bunlara rağmen Persia'yı kolay bir şekilde kurabileceğinizi göstermek istedim. Şu Rebellion'lara kulak asmayın. Zaten şu Rebellion'ların kazanmasını biz istiyoruz ki Şia olalım. Şimdi bu arada hemen savaşı bitireceğim. Unconditional Surrender değil. Alacağımız tek toprak şu Anol. Hemen göstereyim size. Şöyle Persia'yı kurmak için sadece Anol'a ihtiyacımız var. Burayı alıyoruz. Başka ne veriyorsa alın. Hiçbir şey vermiyor. Şöyle savaşı bitirelim. Savaş bittikten sonra arkadaşlar şöyle core yapalım. Şimdi Persia'yı kurabileceğiz core'ladıktan sonra. Ve evet arkadaşlar, burayı core'ladık. Şimdi Persia'yı kuracağız. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar bütün istenenleri aldık ama unutmayın bu en zorlu şekildeydi. Yani şu an 1459'da kuruyoruz ama ben bunu 1453'te de kurdum. Bu tamamen RNG, işte Timur'un aldığı ally'dır, Karakoyun'un aldığı ally'dır. Bunlar çok değiştiriyor. Şimdi Persia'yı kuracağım ama siz Persia'yı kurmayın. Önce Mission Tree'yi bitirin, sonra Persia'yı kurun. Ben Persia'yı kuracağım video için. Idealarını da alacağım. Şimdi çok kısa bir Persia'dan bahsedelim. Persia'nın Mission Tree'si arkadaşlar yani o kadar da iyi değil. Onu söyleyeyim. Zaten şuralar tamamen EU4'ün size verdiği, her devletle verdiği görev ağacı. Burada da sadece gördüğünüz gibi Persia'ya özel şu kadar az yani. 5 tane görev var arkadaşlar. Yani o yüzden istemiyorum Persia'yı kurmanızı. Bu kadar erken. Her neyse. Bu arada şu an kursanız bile önceki missionlardan kalma görevleriniz var. Şimdi arkadaşlar hemen Persia'yı inceleyelim hızlı bir şekilde. Persia'nın özel bir government reformları var. Buradan hemen size göstereyim. İlkini seçtiğiniz zaman bu en güzellerinden birisi. Persia bütün sınır komşularında claim alıyor. Şimdi şuna bastığımız zaman şimdi alacağız. Şu an savaş sebebi araştırmamıza gerek kalmadan bütün komşularımızda savaş sebebi araştırmadan bütün sınır komşularımızda savaş sebebi verdi topraklarda. Onun dışında devam edelim hemen. Bu size ne veriyor? Development cost ve herhangi bir province'de bir development veriyor her bastığınızda. Şu an bu aktif değil. Bunun sebebi bunu aktif edebilmeniz için başkentinizin olduğu state'in hepsinin sizde olması lazım, tüm toprakların.
Bunu zaten construction cost, yani bir şey bastığınız zaman, mesela manufacture basacağınız zaman bunu aldığınız zaman %15 azalıyor. O yüzden çok güzel aslında bu government reformları. Persia'nın idealarından bahsedelim çok hızlı bir şekilde. %10 moral ve %15 Cav Combat Ability. Yani bu neredeyse şu demek. Oyunun başında hiçbir ordu sizi yenemez. Çünkü %15 Cav Combat Ability oyunun başında harika. İlk 100 sene boyunca çok işinize yarayacak ki moral de zaten oyunun başında en önemli şeylerden bir tanesi. Hızlıca geçelim. National Manpower Modifier. Manpower şu an 1.30'da en önemli şey. Artık kaliteden çok sayıya bakıyor bu oyun. Goods Produced sizin ekonominize verebileceği en güzel katkı. Çünkü biliyorsunuz Persia'nın şu muazzam silkleri var. Bunları Goods Produced ile birleştirdiğiniz zaman çok fazla para kazanacaksınız. Onun dışında %5 disiplin, zaten ordusunun güçlü olduğunu söylemiştik. Caravan Power, bu da sizin, tekrardan söylüyorum, şu Persia trade'inde tutacağınız trade'i arttıracak. Onun dışında Production Efficiency ve Yearly Prestige <laughs> yani harika. Normalde sadece Yearly Prestige olur. Şu an Production Efficiency de var. Manpower Recovery Speed, bu manpower'ınızı çok daha hızlı bir şekilde almanızı sağlayacak. National Tax, bu da ekonomimize birazcık katkı sağlar. Recovery Army Morale Speed. Şimdi burada göreceğiniz üzere bu biraz ordu ve ekonomi üzerine kurulu bir idealar. O yüzden Persia multiplayer'larda çok tercih edilen bir ülke. Bunun sebeplerinden bir tanesi ideaları, ikincisi konumu. Arkadaşlar şu an gördüğünüz bu kahverengilerin hepsi dağ. Şöyle komple hepsi dağ. Ve hepsi Persia'nın sahip olması gereken topraklar. Yani demem o ki herhangi bir devlet size saldırdığı zaman attrition'dan zaten mahvolacak. O yüzden herkes Persia'yı alıyor. Onun dışında siz dinde de, bu arada benim isyancılarımı bir ordu bastırdı ülkemdeki. Ama tekrar çıkartmanız için tekrar bir misyoner olacaksınız. Şia olduğunuz zaman Şia'nın size verdiği %5 moral ve buradan da %10 shock damage seçeceksiniz. Oyunun durdurulamaz ordularından birine sahip olacaksınız. O yüzden multiplayer'da almanızı tavsiye ederim. Ve arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı, özellikle istediğiniz bir ülke varsa da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hepinize görüşmek üzere. Hoşçakalın.